Başladık haydi.
Maximoto motosiklet yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay.
Selamlar hocam, merhabalar.
Hazırsanız Ahmet'in videosuyla başlayalım. Ahmet giriyor daracık bir sokak, dikkat ettiniz mi? Açıklayacağım onu daha sonra. Gidiyor. Burada da bir kontrolsüz kavşak var. Taksiciyle çarpışıyor. Olaya gelin baştan bakalım ve kızıyor. Taksiciye kızıyor, söyleniyor. Şimdi burası ters yön. Yani Ahmet ters yönde.
Ha, Ahmet tamamen hatalı ha.
Dolmuş çünkü doğru. Buradan ters yönden gidiyorsun. Girilmezden girdin ve burası bir kontrolsüz kavşak. Zaten hani orada olmaya hakkın yok Ahmetciğim de. Şurada dur bak, şu beyaz çizginin orada dur. Bak bir etrafına. Buraya da dönebilirdi o taksi. O zaman daha kötü olurdu. Anladın mı? Yani olay burada taksicinin bir kabahati yok. Çünkü oradan bir araç beklemiyor.
Arabanın gelmemesi lazım zaten oradan.
Orası girilmez yön. Sen giriyorsun ve bir ay önce Ahmet'e böyle bir mail atmışım.
<laughs> Sana 3 vakte kadar kaza görünüyor yalnız, ben söyleyeyim de. Sakin. Zafer Hoca öngörmüş.
Sana 3 vakte kadar kaza görünüyor. Sakin demişim Ahmet'e. Ahmet beni dinlemiş mi? Dinlememiş. Geçmiş olsun Ahmet. Dinle abini.
Geçmiş olsun.
Ali ile devam edelim bakalım. Ali de eller cıbıl sürüyor. Önünde de bir tane kamyonet. Korkarım ben o kamyonetlerden. Bir şeyler dökülebilir çünkü onlardan.
Evet ya, bunların üstünden bir de her saniye bir şey fışkıracak, uçacak gibi, anladın mı? Bir de düştü mü de öyle normal bir şey düşmüyor oğlum. Vallahi kafayı mafayı koparır atar ha, Allah korusun.
İyi de bağlamıyorlar. Tam arkasında duruyor ve arkadan darbeyi alıyor. Arkadan gelen araç tepesine çıkıyor.
Oğlum feci girdi la.
Görmüyorlar mı? Telefonla mı ilgileniyorlar? Bilmiyorum artık, siz bilin.
Nasıl görmedin la?
Ama Ali burada hatalı. Tam arkasından takip ediyor ya. Biraz sağından solundan takip et. Dururken de güvenli bir yer varsa oraya geç. Görüşü de arttırırsın hem. Şimdi burada tam lobodok diye arkasında duracağına sağda dursan bu kaza olmayacak. Öyle değil mi? Böyle yerlerde durmayın. Sağda solda daha
Yine Allah korumuş oğlum, arada ezilir ya. Bir tane şey vardı ya. Ne videosu vardı? Kavga mavga çıkıyordu, motorcuyu eziyordu. Allah korusun.
güvenli yerler seçin. Çok kötü bir kaza. Ve yavaşlarken arkanıza bakın. Geçmiş olsun Ali.
Harbi geçmiş olsun.
Üçüncü olay, Utku oğlumun addaşı. Çok güzel geliyor. Yayalara yol verecek. Ve arkadan yine biri gelip patlatıyor.
Ama sanki Utku da geç durdu gibi bak. Utku da o kararı geç vermiş gibi bu sefer. Abi 185 bin kişi var. Arkadaşlar bot muhabbetini kapatın ya. İki dalga geçiyoruz, geçiyoruz. Daha uzatmaya gerek yok. Boş yere şey yapmaya gerek yok.
Körler trafiği.
Arabacılar kusura bakmayın ama hakikaten körsünüz ya. Hakikaten körsünüz yani. Utku gayet güzel. Bak geliyor orada, durduracağım. Yaya geçidi var mı orada? Var levha. Yerde çizgi var mı? Var.
Bir araba zaten yol vermiş.
Yayalar var mı? Var. Sağda durmuş araç var mı? Var. Var oğlu var. Ama bizim algımız yok.
Umut abone olmuş, hoş geldin.
Şoförlerimizin yaya geçidi diye bir algısı yok. Utku'da var ama Utku da aynaya bakmadan yavaşlayınca böyle oluyor Utkucuğum. Sen sen ol, aynaya bakmadan asla ve kata yavaşlayıp yol verme. Şehir dışına çıktık. Upuzun bir viraj. Çok severim böyle virajları. Bir de görülüyor yani sonuna kadar.
Ortam da çok güzel ha. Vallahi yemyeşil. İçim açıldı.
Arkadaşımız da gidiyor ama konum kaybetmeye başladı. İyice içeri gitti. Ondan sonra kaçınılmaz son dışarı.
Ne oldu la?
Çünkü bu şekilde konum kaybederseniz hızınızı ayarlayamazsanız
Baba bir de böyle nasıl sürüyorum motoru? Ben kendi psikolojim bozulur sürekli kendim böyle görsem ya. Çok şey ya. İç karartıcı bir görsel. Sürekli kendimi 4-3 görüyorum. <laughs>
çıkış yeriniz her zaman için çalılıklar, ağaçlar olacak.
CS oynar gibi la.
Buraya geldin ya, şöyle kafanı çevir, boydan boya bir incele bakalım. Viraj nereye doğru gidiyor? Karşıdan gelen var mı? Orada evler var mı?
Ayna olarak mı kullanıyor? Tam arkayı görmek için ne yapacak? Sağa sola mı çekilecek? Böyle ayna mı olur?
İnsanlar var mı? Planlama için ufuk böyle taranacak. Bu bir. İkincisi çizginde kal. Viraj çıkışını görene kadar çizginde, sağ teker izinde kal ki orada bir şey olursa gaz kesersin. Şu alanı çok daha uzun görürsün ve içeri girmediğin için de normal çizginde devam edersin. İçeri girmenin sonu dışarı çıkmaktır. Çok büyük geçmiş olsun. Neyse ki bir şey yok.
Ucuz atlatmış, ucuz atlatmış. Allah korusun araba maraba olsa.
Doğan'ın motosikletindeyiz. Çok ilginç bir video. Seyredin Allah aşkına. Bakın bir kadın çocuğuyla karşıya geçiyor. Sonra vazgeçiyor ya.
Teyze ne yapıyorsun? Teyze ne yapıyorsun?
Ortada bak hiçbir şey yok. Karşıdan araba gelmiyor. Hiçbir şey gelmiyor. Ama kadıncağız bir anda vazgeçiyor. Çocuğun yaşadığı travmaya bakın. Doğan ne yapsın? Söylüyorum çünkü bakın şimdi. Doğan onları görür görmez burada gaz kesiyor.
Niye böyle bir şey yaptı ya?
Görüyor çünkü yayaları. Ondan sonra kadın çocuğun elinden yolu geçiyor yani. Yolun
Biri bir şey yazmış. Kanka kaskın çenesinde olduğu için biz çok görüyoruz kanka arkayı. Dikizler gösteriliyor. Bunu kör noktayı görme amacıyla kullanıyorlar. Normalde o kadar gözükmüyor ayna. Okey. Kör noktalar için o.
yarısını bile geçmiş durumdalar şu anda. Doğan da ben de bu kendi şeridimden giderim diyor. Buyurun. Yani yarısını geçmişler. Ya buradan
Bir de heyecan yapıp üzerine koşuyor. Koşmasa.
geri koşulur mu? Eh be abla. Eh be abla, eh be abi sen ne diyorsun vardı ya, öyle bir video geldi aklıma vallahi.
Ah canım ablam ya.
Yani yazık günah ya. Çocuğa yazık. Travma yaşıyor çocuk.
Zafer Hoca yakalıyor esprileri.
Kaan'la sürelim. Şehirler
Oo ne güzelmiş lan burası. Tam şu tepeye bir ev işte. Şuraya bir ev. Anladın mı? Altta şöyle dolambaçlı bir yolun olacak. Üf.
arası yol muhteşem bir manzara. Bak sola bak bak.
Harbi çok güzel.
Of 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 dağların tepesinde ama çok bakma Kaan.
Of of of. <laughs>
Kaan çok bakma Kaan. Manzara güzeldir
Bu komikmiş ha.
ama sizi yoldan çıkarabilir.
Bir de şöyle yapıyor.
Şimdi Kaan burada ne yapıyor?
<laughs>
Size de gösterecek kamera var ya. Hey be diyor. Şu dağların güzelliğine bak diyor. Toroslar mıdır nedir artık neresiyse. Önüne dönünce mıcır. Ama yerde de vallahi 5 santim mıcır var. Bu nasıl bir çalışmadır ya? 5 santim mıcır. O mıcır olmasa belki de Kaan oradan kurtaracak değil mi? Ben öyle düşünüyorum. Ama mıcıra girdikten sonra böyle mıcır. Neyse kıyafetler falan iyi de bir şey olmuyor.
Mıcır da tehlikelidir ha.
Mert. Aralardan derelerden Mert sıyrılmış gidiyor bakalım. 29-30 tümsekler var falan. Kalabalık bir yol ama. Kalabalık bir yol. Ha, şu aralara derelere girerken dikkat edin diyorum da al. Buyur. Küt diye çarptı. Peki bu kazanın olmaması için Mert ne yapabilirdi? Ben arabacılarla ilgilenmiyorum. Onlar her zaman hata yapacaklardır. Siz yapmayın. Şimdi şu bak biraz sonra sağda kırmızı araba var. Geçen hafta da böyle bir video izledik. Ya sinyal verdi adam. Şuna izin verin. Bak sinyal verene her zaman centilmen olun. Ve çıkmadan önce sen de sinyalini ver ve kör nokta bakışı can kurtaran mı ya da omuz üstü bakış mı atmak zorundasınız
Yani bekleyeceksin. Sürekli sakin olacaksın. Sürekli sakin.
arkadaşlar. Böyle bodozlama çıkamazsınız ki. Öyle değil mi? Hadi bakalım o tulumlar falan. Uzun bir viraj. Yatıyor, biraz daha yatıyor, biraz daha yatıyor ve tam yatıyor.
Vallahi Power Rangers kıyafeti güzelmiş diyecektim ama kaza kötüymüş.
Bir viraj. Yatıyor, biraz daha yatıyor, biraz daha yatıyor ve tam yatıyor. Ama kıyafet falan kutluyorum yani süper bak çizmeler, tulum 10 numara korur.
Kıyafet harbi iyiymiş. Yarışçı kıyafeti bu değil mi?
Bunlar korur arkadaşım sizi yani. Şimdi yatıyor biraz daha çok yattığından da düşebilir.
06.
Çok yattığı için yerdeki bu dengesizlikler ön teker onları algılar. Arkada bırakmış düşebilir. Ama kıyafetinden ötürü kutluyorum arkadaşı. 600 F'ti değil mi motor? Efsane.
600 F iyidir.
Yaman'la sürelim. Yeşil yandı. Yaman boşluk değerlendirdi. Bırt bırt yapıyor. Öndekine bak şimdi öndekine. Öndekine bak öndekine. Allah'ım ya Rabbim ya. O da onu görmüyor. O da onu görmüyor. Ya arabanın da oraya gelemez tabii de arabanın da oraya geldiği görülüyor. Bak kafadan gitti.
Yani göstereyim bir daha size. Bak şimdi gidiyor, çarpışma anına dikkat edin.
Kötü çarpmış.
Bak burada hala fren yok. Ya adam oraya dönmüş. Tamam dönmesin de dönmüş. Kafayı vurdu. Benzin deposunun yanına eziği görüyor musun? Kafayı vurdu.
O kafasının izi mi la o?
Artık o kafa düzelir mi? Tabii ki çizgiler falan
<laughs> O kafa düzelir mi diyor. <laughs> Yaman Koper yazmış ya, siktir ya.
dönemez. Tabii ki dönemez. Sen anlat hastanede doktora. Dönemezdi oradan da ben gidiyordum da anlat derdini Marco Paşa'ya.
Yaman Koper.
Koruyun kendinizi. Onlar hata yapar. Erkin'deyiz. Of of. Erkin de maşallah yani duran trafiğin yanından yol bile olmayan yer, emniyet şeridi bile değil, banket boşluğu
Birden biri çıkacak değil mi ya? Direkt.
yapıştırmış gidiyor. Arabalar var sağda. Tabii. Korna çal, onlar seni bekler çünkü. Tak vurdu.
İyi, iyi. Ucuz geçti, ucuz geçti, ucuz geçti.
O da kızıyor onlara.
Ucuz kurtuldu.
Ama bence biraz da kendine kız. Bir kere bak, bütün bu araçların önünden bir şey fırlayabilir. Ve burada o sen şerit dışısın.
Aradan her an bir şey çıkabilir ya.
Araba beklemiyor ki oradan bir araç. Ve B sütunu var. Onun arkasında kalıyorsun muhtemelen. E şimdi bunları bilmeden sürünce Erkin'cim bu kazalar olur ya. Yapmayın ama bunları ya.
Normal.
Orada sürmeye hakkın yok. Oraya giriyorsan riski göze almışsındır.
Dikkat.
Dikkat edelim. Şurada sürerken bir kafadan bir dikkat edin bir kere. Buradan ondan sonra ayrım şeridine, ayrım şeridinden içeriye. Biz motorcular bunu kendimizde hak görüyoruz çünkü ama değil. Bak başkaları da hak görüyor. Ne oldu? O da girer. E sen giriyorsun. Bak Ömer de giriyor. O da girer, bu da girer yani. Ya arkadaşlar dikkat. Barlas'la dikkat edelim.
Bizim Bağdat burası ya.
Bak son anda kaçıyor. Çukura bak. Çukurda değildi. Çökmüş yol orada. Allah korusun. Barlas onu görmese, içine girse bitti. Ön teker bir çırpar gidersin. Motoristle devam. Soldan gelene bak. Vay arkadaş bu nedir yahu?
Deliye bak la, karşı şeride kadar gitti ha.
Ya ne kadar cesur insanlar var. Siz cesur olmayın. Motosiklet süren adamın cesur olmaya hakkı yoktur. Unutmayın bunu. Akıllı olmak lazım, akıllı. Öndeki yapıştırdı gidiyor. Bak tepe noktası hiçbir şey görmüyor arkaya dair. Viraj devam edince hop dışarı. Ya görmediğin yere gitme. Kural o kadar basit ki. Görmüyorsan gaz kes. Genç adam. Ondan burada çıkmadın ama başka yerde çıkacaksın.
Genç adam.
O kadar belli ki sana da söylüyorum. Kaza sana geliyor.
<laughs> Hadi bakalım. Yine kaldırımdan kaç tane motor gidecek tahmin edelim. Bence ilk videoda kaldırımdan 8 tane motorlu gidecek, ters yönden bile gelecekler.
Sevmediğimiz ama izlemek zorunda ol. Tipe bak ya. Şuna bak ya. Şimdi bu motorcu. Sen de
Şizofrene bak.
Ne bu, speedrun mı yapıyorsun oğlum? Derdin ne la senin? Pakete niye bir insan bu kadar hızlı gitmeye çalışır la?
Sevmediğimiz ama izlemek zorunda ol. Tipe bak ya. Şuna bak ya. Şimdi bu motorcu. Sen de motorcusun. Ben de motorcuyum. Bak bir daha gösteriyorum. Şuna bak ya.
Allah Allah.
Arkadaş yürek mi yedin?
Direkt ölür ha.
Ne yaptın?
Kopernik pizza.
Nedir bu ya?
<laughs>
Ters yönlere bu kadar hızlı. Burada trafik polisi girmemesi gereken yere giren otobüse yardımcı olmaya çalışıyor. Ama bu arada karşı şeritten gelen kasksız bir motorcuyu geç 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 diyor. Öbür bak ikinci, bunlar karşı şeritten geliyor. Yani yasak yerden geliyorlar. Ama abla çevirsene onları. Sen böyle bir inisiyatif kullanamazsın. Görev başındasın.
Bir.
Kaldırımdan giden motorcu olmasa olur mu bu bölümde? Olmaz. Bak oradan da yaya geçidi.
Bir tanecik geçti bu sefer.
Bu kendini tümden yaya sanıyor. Yayayım ben diyor ya. Adam öyle yani şartlamış. <laughs> Kırmızı ışıkta bekliyor. Öndekine bak, kasksızı gördün mü? Kafasız mı demek lazım? Kasksız ve kafasız. Çok
Bir de fake atıyor, sağa dönecekmiş gibi herhalde ha. Fake mi atıyor?
uyuşuyor. Bazen benim dilim sürçüyor.
<laughs>
Kasksız diyeceğiz tabii canım. Kafasız olur mu?
Hani polis gelse sağdan devam edecek. Hadi hepsini bilmemiz lazım.
Isınma başladı. Geçen hafta kolay sormuştum. Değil mi? Bildiğiniz dörtte dörtler patladı yorumlarda. Bir dönel kavşak durdurduk. İpucunu verdim. Ama sen görmedin. Ben eminim. Geri dönüp
Sağdaki araba hızlı gelecek hocam.
bakmak yok. Buradan bileceksin. <laughs> Bir de sıfır. Şunu bekleyen var mı? Bu ne ya? Ya bu ne ya? Ders bölümünde bu konuyu işliyorum zaten. Aferin ama iyi yapıyor.
Ne alaka? Ben bildim la. Bunu nereden bileceksin yalancı?
<laughs> Bir de sıfır. Şunu bekleyen var mı? Bu ne ya? Ya bu ne ya? Ders bölümünde bu konuyu işliyorum zaten. Aferin ama iyi yapıyor. Berkay böyle bir yolda sürüyor, dağ yolu. Ne beklesin Berkay?
Ben hayvan bekliyorum. Ben hayvan bekliyorum abi burada. Hayvandan başka bir şey beklemem. Tersten hızlı araba gelse görürdük şimdiye kadar. Şu olabilir belki.
Böyle yollarda sürüyorsanız siz ne beklersiniz?
Ben hayvan beklerim.
Ben çok sürüyorum ve çok da seviyorum. Ama her zaman beklentim yüksek. Bir anda yolun bu hale düştüğünü beklersiniz. Bekleyin yani.
Bu da tehlikeliymiş la.
Yapılacak bir şey yok. Tamam. Peki devam edelim bakalım. O Erman'dı galiba ya. Neyse efendim bakalım şimdi Mustafa'da ne bekleyecek?
Kapı açılacak hocam. Kapı açılacak. Kapı açılacak. Direkt kapı açılır.
Bildin mi? Bildin mi?
Bildim. Bildim. Direkt abi.
Tırcı kapıyı açıyor. Kapıyı açmıyor, iniyor. İniyor, iniyor. Aşağı bir ayar yapacak çünkü. Bak. Fos.
Allah Allah.
Ne güzel değil mi? Sen oradan gitsen Mustafa ne olacak ortalık? Vallahi kafayı koparır ya.
56.
Durdurduk. Yine ipucu vardı. Bu kolay olsun hadi moraliniz bozulsun. 4'te 1, 4'te 2 falan yapınca iyi hissedin kendinizi diye söylüyorum.
Ha, şu arkada bir araç var. Arkada bir araç var. Arkada bir araç var.
Araba çıkar mı? Çıkar. Ne diyor Zafer abiniz? Çıkar mı?
Çıkar.
Çıkar. Ona göre.
Devrilecek. Bir yer. <laughs> Devrilecek. O, arkadaşlar kıyamet senaryosu. Bu sefer ders çok uzun.
Mustafa Zahit. Bizim orası Şile. Bak şimdi burada bir kavşak var. Araba geliyor oradan da. Tamam, o onu bekliyor. Dur levhası var çünkü. De bu kim? Ya bu kim?
Sen kimsin ya?
Abi kavşağa dönmeyi bilmiyor muyuz biz? Türk milleti. Ha? Bu ne ya? Geçen hafta aynısı kaza vardı biliyorsunuz. Dur göstereceğim onu da. Bu ne ya? Bak bu kavşak
Babacım bu kadar zor değil. İlerleyeceksin, döneceksin. İlerleyeceksin, döneceksin. Gireceksin, devam edeceksin. Çıkacaksın, devam edeceksin.
Çayırbaşı'ndan gelen. Şimdi Mustafa Zahit oradan geliyor. Araba buradan gidiyor. Halbuki nereden gitmesi lazım?
Şöyle.
Oklar var, şunlar var. Arkadaşım ya bunu görmüyorsanız araba kullanmayın artık ya. Hakikaten kullanmayın yani. Birine çarpsanız
Şile memleketim. Güzel yer mi la Şile? Nasıl bir yer Şile?
ne olacak ya? Böyle bir şey var mı? Ya da vurdum duymazlık var. Ama şuradan gidivereyim. Ben %90 böyle olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel.
Ya geç geç boş ver.
Çok güzel.
Kim dönecek şimdi oradan? Böyle bir kaza iki kavşak ileride geçtiğimiz haftalarda oldu. Seyredelim. Selam, ben Zafer Akçay. Bizim evin hemen oralarda bir kazayla başlayalım. Buyurun Hasan'ın kazası.
Biz böyle video izlemedik. Bu ne oğlum?
Akçay, bizim evin hemen oralarda bir kazayla başlayalım. Buyurun Hasan'ın kazası. İncelemeye
Hasan uçtu lan. Kadın bayıldı mı? Kadın da bayıldı lan.
oralarda bir kazayla başlayalım. Buyurun Hasan'ın kazası.
Hasan uçtu oğlum.
İncelemeye muhtaç bir kaza. Çünkü aslında akıl almaz şeyler oluyor. Bir anda görememiş olabilirsiniz ama bakın Hasan'a yeşil yanıyor. Burası hastane kavşağı Şile. Yeşil yanıyor, o da geçiyor. Oradaki araba sürücüsü
Hem tersten geliyor hem ışığı umursamıyor. Bir de burada bir araç da var yani. Onu da görüyor. Araba da var.
ters yönden giriyor. Yani yeşil çizgiden gireceğine kavşağa geliş yönünden giriyor. Şimdi arabanın gittiği yol burası. Bakın normalde arabalar sola dönmek için bu çizgiyi izler. Ama o araç sürücüsü bu kırmızı çizgiyi izliyor. Akıl alacak gibi değil. Ya nasıl bir insan bir adaya öyle girer ve ışıklar ters
Oğlum bu yoldan falan giderken dikkat edin. Sait sen bu yollardan gidiyor musun? Bilmiyorum da. Hani Şile nerede kalıyor tam hakim değilim ama. Senin işinle alakalı falan geçiyor musun buralardan? Dikkat edin bu yollardan ha.
Vallahi sıkıntı baba. Burada hep yavaşlarım kanka. Dikkat edin oğlum.
kaldığı için yeşili kırmızıyı da görmüyor. Ama bakın insan hata yapabiliyor. Şimdi o sürücüye sorsanız nasıl yaptın bilmiyorum diyecek. Ama olan bize oluyor. Hasan'ın buradaki suçu belki biraz işte
Bildiğin uçuyor oğlum adam ya. Bir şey olmuş mu? Kırık çıkıkla falan kurtulmuştur inşallah.
60-70 ile girmesi. Ama giyinmeniz gerekiyor. Bakın neden giyinmek gerekiyor bunun için. Arabada neden emniyet kemeri takmak gerekiyor? O da bunun için.
Baksana arabadan fırlayacak la. Kadın sürücü. Yo. Kadın yanda oturuyor. Ya bunun cinsiyetle ne alakası var şu an bunun ya?
Birkaç hafta arayla aynı video geldi. Birinde kaza var, birinde yok. Ama bu arabacı yani olmaz ya. Artık bu kadar olmaz arkadaşım. Birini mi öldürmek istiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Uyun şu trafik kurallarına ya. Yani insan sinirleniyor. Gerçekten ben az sinirlenirim ama bunlara sinirleniyorum. Çok kötü ya. Birinin ölümüne neden
Var. Muhtemelen arabayı süren erkek bu arada. Siz kendi kendinize kadın diye konuşuyorsunuz hani madem var diyorsun.
olabilirsiniz arkadaşlar. Basit bir trafik kuralına uymadığınız için birini öldürebilirsiniz. Lütfen. Bana bir şey olmaz mı diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Bak tadım kaçtı. Kapatalım artık. Neyse tadımız kaçmasın ya. Bunlar hep olacak.
Sakin olun hocam.
Siz bilgi ve becerinizi arttırarak bunlara karşı önlem alacaksınız. Bunun adı eğitim. Eğitim alacaksınız. Bak eğitimli sürücü oluyor. Hasan'ın giyinmek gerekiyor. Biraz işte, biraz işte. Hasan'ın buradaki suçu belki biraz işte oluyor. Hasan'ın buradaki suçu belki biraz işte.
Yok bak arabayı süren başka biri daha var. Başka biri daha var. Yan koltukta da bir kadın oturuyor. Ama camdan fırlayacak neredeyse ya. Çok kötü uçmuş oğlum adam. Zafer hocam 19 yaşında bir yıldır motora biniyorum. Seni izlemeye başladığından beri hiç kaza yapmadım. Videolarda anlattığım bilgilerle defalarca büyük kazalardan korundum ve kalıcı hiçbir hasarım olmadan ekipman, trafik ve motosiklet bilinci kazandım. Bu bilgileri ücretsiz olarak insanlara aktardığın için çok teşekkürler. Üstelik kazandırdığın tecrübelerle motosiklet sürmek daha da keyif veriyor.